Merhaba arkadaşlar, Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni haftayı konuşuyoruz. 27 Aralık haftasını konuşuyoruz. Yükselen Yengeç Burcu arkadaşlarım. Haritaya bakıyorum bu arada. Bu yeni haftada Yengeç Burcu arkadaşlarım aslında çok güzel başlıyorsunuz. Odağınız tamamen karşı taraf, yani partneriniz, eşiniz gibi görünüyor ya da ortağınız. Ve buranın çok güzel bir açısı var. Neptün'e, Ay'ın Neptün'e ve tabii ki Ay'ın bulunduğu yerde Plüton da var. Ay ve Plüton'un Neptün'e ve Jüpiter'e çok güzel açıları var kısacası. Ve bu açı kariyere gidiyor. Yani eşinizin ya da partnerinizin işiyle alakalı ya da sizin kariyerinizle alakalı çok güzel gelişmelerin olacağını düşünüyorum. Güneşin de açısı çok güzel bu arada. Güneşin de Jüpiter'e ve Neptün'e güzel, ufak da olsa güzel, güzel açısı var. <clears throat> Bu durumda demek ki <clears throat> sizin bu yeni haftada kariyerle alakalı güzel gelişmeleriniz olabilir. Yeni bir birime geçmek, terfi etmek gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Sadece burada Venüs'ün ve Merkür'ün burada sert bir açısı var. Bu da belki işin yoğunluğu, belki angarya işlerle uğraşmak gibi sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir ya da sağlığınızla alakalı bir takım durumlar olabilir. Fakat burada sağlıkla alakalı bir sıkıntılı durum varsa zaten şifa da yolda diyebileceğim etkiler var. Çünkü Mars'ın burada Satürn'e çok güzel bir açısı var. Mars da sizin zaten 8, özür dilerim. Satürn sizin zaten 8. evinizde. Dolayısıyla eğer sağlıkla ilgili bir durumunuz varsa, sıkıntılı bir durumunuz varsa bunun şifalanacağını söyleyebilirim. Başka ne var diye bakıyorum. Parasal konularda Venüs şu anda retroda olduğu için, ayrıca bu hafta bir de kare görünümü olduğu için bu konuda dikkat etmenizi öneririm. Yatırımlarınızı biraz erteleyebilirseniz güzel olur. Sıkıntılı bir hafta yani para konusunda. İkinci evinize bakalım. Aslında güneşin açıları çok güzel. Yani burada belki bir prim ya da maaş zammı söz konusu olabilir tabii ki ama sadece ben yatırımlar konusunda birazcık dikkatli olmanızı önereceğim.
Evet, aynen öyle. Haritada ekleyeceğim bir şey kalmadı. Kartlarımıza geçelim. Bakalım yükselen Yengeç Burcu arkadaşlarım. Bu yeni haftada nasıl enerjilerde olacaklar? Evet, para konusunda özellikle iş konusunda yeni bir yapılanma dönemi. Yani işinizde bir değişiklik olabilir mesela. Yeni bir birime geçmek, iş değiştirmek. Ben aslında bunu iş değiştirmek değil de terfi etmek olarak hissediyorum. Eğer böyle bir durumunuz yoksa da iş konusunda güzel gelişmeler yaşayacağınızı düşünüyorum. Ama biraz tabii ki burada belki de işinizin değişmesiyle çok fazla yük binebilir üzerinize. Stresli bir durum içerisinde kalabilirsiniz. Sorumluluklarınızın artmasıyla beraber böyle bir şey söz konusu olabilir. Biraz da destek almanız gerekiyor arkadaşlar. Burada çünkü iş arkadaşlarınızdan da destek almanız gerektiğini anlıyorum ben. Yani çok sıcak bakmıyor olabilirsiniz iş arkadaşlarınıza. Ama bu dönem özellikle bunu yapmanız sizin hayrınıza olacak. Bakın çok güzel bir kapıdasınız. Yani iş konusunda özellikle çok güzel gelişmelerin olduğunu bu hafta ve olmaya devam edeceğini görüyorum ben. Sizin bu yükselişinizle beraber insanlar, iş arkadaşlarınız birazcık tabii şey olabilirler. Buna da hazır olun. Kıskançlık, çekememezlik gibi durumlara düşebilirler arkadaşlar. Bu arada iş çalışan arkadaşlar için tabii ki iş yerinizden ayrılan, çıkartılan insanlar olabilir. Evet, yani aslında bu kaderin size sunduğu bir şey. Yani daha önceden bir hak edişiniz vardı belki. Bu hafta artık bu ilerlemeye, yürürlüğe sokuluyor diyelim. Evet, burada iş yerinden ayrılan iş arkadaşlarınız olabilir. Eğer siz ayrılıyorsanız da <clears throat> yeni girdiğiniz yerde, yeni bir iş de var çünkü. Yeni girdiğiniz yerde daha yüksek bir basamaktan başlayabilirsiniz. Mertebeden diyelim. <clears throat> Yani <clears throat> şöyle söyleyeceğim. Burada iş arkadaşlarınız ya da yakın çevreniz demiştim. Yani çok da sanki sizin bu geçişinizden, yükselişinizden memnun olmuyorlar gibi görünüyor arkadaşlar. Her halükarda ben işinizle alakalı çok güzel gelişmelerin olacağını görüyorum. Sadece işinizle alakalı yeni bir şeye geçiyorsanız birime ya da başka bir iş yerine geçiyorsanız ve farklı bir basamaktan başlıyorsanız burada biraz iş konusunda strese girebilirsiniz. Çünkü sorumluluklarınızın artacağını görüyorum. Çalışmayan arkadaşlar için de burada yeni bir iş kapısı, yani illaki bir iş var, onu demek istiyorum. Eğer çalışmıyorum ben diyorsanız da günlük hayatınız içerisinde farklı farklı sorumlulukların size binebileceğini söyleyebilirim ama güzel bir şekilde yani. Burada bir verimlilik döneminiz var çünkü. Şimdi duygusal hayatınız için bakalım. Bu dönemde şimdi haritada nasıldı? Evet, 7. ev gayet hareketli. Şimdi Asiranta geldi burada. Bu ya sizsiniz ya da partneriniz. Yani duygusal ilişkinizle alakalı sürpriz gelişmeler olabilir. Bu sürpriz gelişmeler nasıl olur derseniz de çok fevri karar vermeniz gereken bir takım durumlar içinde kalabilirsiniz. Belki de bu <clears throat> ayrılıkla alakalı bir takım durumlar olabilir. Yani ayrılamadığınız bir ilişkiniz varsa, bırakamadığınız bir ilişkiniz varsa kartların bana söylediği artık bu ilişkiyi bitir. Çünkü bunu bitirmediğin zaman sana zarar veriyor. Su altılısı. Yani bu geçmişten kopamamakla alakalı kartlar geliyor arkadaşlar. Şimdi bazı Yengeç Burcu arkadaşlarım da geçmişe dönüş yaşayacaklar bu hafta itibariyle. Ama yine de sizin gerçekten birazcık kafanızı dinlemeye ihtiyacınız var gibi görünüyor. Çünkü tartıştığınız, tartışma yaşadığınız bir ilişkiymiş bu. Belki şu anda yaşıyorsunuz bunu. Ve sürekli tartışma halinde olduğunuz için de size artık ağır geliyor bir takım şeyler. Yani evet, kopamıyorsunuz. Yani böyle bir durum var. Şu an emin oldum.
Ve geçmişe bağlı kaldığınız için de sürekli aynı problemleri yaşıyorsunuz. Bakın kartların bana söylediği, yani bu ilişkinin ilerlemesi çok zor. Çünkü blokajlar var. Sürekli tartışmalar içindesiniz. Evet, yani bir duygusal bağlılığınız da var ama burada artık size zarar verildiğini görüyorum ben. Yani ne olursa olsun bu ilişki rayına girmez diyor kartlar. Ama tabii ki siz bu genel kolektife baktığım bir açılım olduğu için arkadaşlar siz duygusal durumunuzu çok daha iyi bilirsiniz. Ben yine de gönlü boş olan arkadaşlarım için 3 kart çekeyim. Bakalım onlarda durum nedir? Gönlü boş olan arkadaşlarım bu hafta içerisinde diyelim bir partner adayıyla tanışma, görüşme, buluşma, böyle bir durum yaşayabilirler. Bir de geçmişten, tabii ki biraz önce söylediğim gibi geçmişten bir takım dönüşler olabilir arkadaşlar. Sizin duygusal hayatınıza bir kere güneş doğuyor ve afyon kartının gelmesi de bir şifalanma yaşayacağınızı gösteriyor. Sabrettiğiniz bir takım konularda şifalanma yaşıyorsunuz kesinlikle arkadaşlar siz. Yani siz isteseniz de istemeseniz de bu hafta içinde bir şeyler rayına oturacak. Yani bitmesi gereken bir ilişki yaşayan arkadaşların ilişkisi bitecek. Ve ayrıca evet geçmişte bir ayrılık yaşamış arkadaşlarım tekrar bir birleşmesi söz konusu burada. Çünkü eş kartlar geldi ve iki defa geldi. Yani burada <clears throat> ruh eşi diyebileceğim tarzda kartlar geldi arkadaşlar. İlişkisi olmayan arkadaşlarım da bu hafta böyle bir ilişkiye adım atabilirler. İlginç çıktı. Bu haftaki açılımımız böyle. Yeni açılımlarda görüşürüz. Blogumu da ziyaret ederseniz sevinirim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.